Bizim porsiyon bu şekilde şimdi hazırlanacak. Kaç gram var ortalama bir porsiyonda sizde? yüz altmış yüz yetmiş gram var bir porsiyonda. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Ankara. Adana'dan Ankara'ya doğru yola çıkmıştım. Gelirken de Instagram üzerinden sordum Ankara'da nerelere uğrayayım diye. Yaklaşık bir on beş yirmi tane e, peçenek döner geldi. Şimdi giriyorum peçenek dönerin. Nedir farkları? Bu döner nasıl meşhur oldu? Bunlarla ilgili e, bir video hazırlayacağım. Başlıyoruz. Evet, Instagram'daki mesaj kutucuğuna yazdığımda Ankara ile ilgili tavsiyeler verin diye en fazla verdiğiniz tavsiyelerden biri peçenek döner.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Fethi Bey, güzelce ilgilenelim oraya.
Birkaç şubesi var. Ben bu şubesine geldim. Şimdi içeri geçeceğiz. Döneri nasıl yapıyorlar? Farkları neler? Hepsini sizler için öğreneceğiz. Başlıyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Ee, çok tavsiye aldı burası. Yani mutlaka peçenek dönere uğra dediler. Şöyle tezgahın başına geçip orada sohbet edelim mi?
Tabii, ne demek.
Buyurun.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Şöyle kocaman bir döner var. Hatta birkaç ocak var ama bir tanesi şu an aktif. Nedir farkları hocam sizin dönerin?
Dönerimiz e, borsadan hiç et almıyoruz.
Kolay gelsin. Hı hı.
Ankara'nın Kızılcahamam diye bir ilçesi var.
Evet.
İlçemizde kendi besi hayvanlarımızın etlerini getiriyoruz. Sadece süt danasının arka butları.
Evet. Hı hı.
Ee, yani böyle küspe yemiş vesaire etler değil de kendi bildiğimiz, ne yediğini ne içtiğini bildiğimiz hayvanların etlerin arka butları.
Güzel.
Ee, kuyruk yağı ilaveli.
Hı hı.
Kuyruk yağını e, kıyma şeklinde çekiyoruz. Parça şeklinde ağza gelmesin adına, homojen şekilde dağılsın adına kuyruk yağını kıyma çekip gönder takıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, geliyor etler bize. Ka- orada organizasyonu yapıyoruz. Kemiksiz geliyor. Burada açıyoruz, terbiye ediyoruz. İki gün terbiyede yatıyor. Sonra kendimiz takıp şişe servise hazırlıyoruz.
Çok güzel. Ben YouTube videonuzda izlemiş, şey, bir videonuzda daha doğrusu Instagram videonuzda denk gelmiştim. O açılış e, şeyi, etlerin açılış ve dinlenme tarzını görmüştüm.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin her yerinde döner yapılıyor. İşte Artvin'de, Kars'ta içine baharatlar konuyor. Erzurum'da içine reyhan konuyor. Erzincan benim favorilerimdendir bu arada. Orada daha farklı yapıyorlar. E, sizde herhangi bir baharat yok değil mi?
Yok, kesinlikle yok baharat.
Sadece tuz ve et.
Tuz, et, hani onun marinasyonu için bir sos hazırlıyor sadece. Onda ama baharat yok.
Ha, anladım. Güzel. Hangi çeşitlerimiz var? Şimdi döner veriyorsunuz. Başka?
Başka şöyle bizde bir de odun ateşi olduğu için dönerimizin yani en önemli faktörlerimizden birisi de o. Odun ateşinde anlık lavaş çıkıyor.
Hı hı.
Yani sabahtan lavaşlar yapıp koymuyoruz.
Evet.
Anlık üç döner gelir, üç lavaş istenir.
Çok güzel.
Anlık odun ateşinde lavaş yapılır.
Hı hı.
Servis öyle hazırlanır.
Peki şimdi kaç şubeniz var sizin Ankara'da?
üç tane şubemiz var Ankara'da.
Üç şubeniz var. Burası hangi şubesi? Pardon.
Burası Eskişehir yolu şubemiz.
Eskişehir yolu şubeniz.
Balgat var, İskitler var.
Çok güzel abi. Ee, bir de pideler gördüm dediğiniz odun fırınında.
Aynen. Aynen, odun ateşinde lavaşımız çıktığı zaman aynı zamanda pide de yapıyoruz.
Hı hı. Tamam, onları da bir gösterebilir miyiz acaba?
Tabii ki, buyurun.
Buyurun. Şöyle göstereyim. Ben sizi takip edeyim yine.
Evet.
Şöyle
Kolay gelsin. Elinize sağlık.
anlık çıkıyor odun ateşinde lavaşlarımız.
Hı hı.
Ondan sonra kaç dönerse istenir. Onun haricinde de siparişe göre kıymalı, kuşbaşı, kaşar, sucuk karışık pidelerimiz var.
Pideleriniz var. Eyvallah. Şöyle onu da göstermiş olalım. O zaman şey yapalım. Ee, dönerde İskender yok değil mi? Sadece döneriniz var.
Aynen, sadece dönerimiz var.
Hı hı.
Dönerde farklı bir çeşitimiz yok. Yani İskender, beyti vesaire hiçbir şeyimiz yok.
O zaman bir döner hazırlatalım benim için size zahmet.
Hemen hazırlatalım.
Ardından ben de yemek kısmına geçeyim.
Tamam.
Uzun yoldan geldim Adana'dan. Acı, acık, acıktım. Bu da ilk öğünüm olacak benim.
Ustam güzel bir servis döner ayarlayalım bize.
Evet. Şöyle etin rengini de göstermek isterim burada size. Bizim porsiyon bu şekilde şimdi hazırlanacak. Kaç gram var ortalama bir porsiyonda sizde? yüz altmış yüz yetmiş gram var bir porsiyonda. Güzel. Bayağı da bolmuş. İstanbul'da normalde yüz yirmidir ortalaması. Burada da porsiyonlar bolmuş. O zaman ben yemek kısmına geçeyim. Elinize sağlık. Anlatımınız için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Baş tacısınız. Her zaman bekleriz.
Bir porsiyonlarında yüz altmış gram et. Yanlarında yine böyle turşuydu, salataydı, soğandı ikram ediyorlar. Böyle yayık ayranları varmış. Ondan da bir tane istedim. Hadi bana afiyet olsun. Başlayalım. Uzun süre e, şey yapınca, yemek yemeyince böyle beş altı saat benim için böyle ilk yemek çok heyecanlı ve keyifli oluyor. Şöyle bir önce ayran tadını. Bir ılık su rica edebilir miyim bu arada? Bir ılık, ılık su. Bakıyorum. Çok abi. Bir ılık su alırsam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir işi, bu gıda sektöründe bir işi çok sevdiysen, çok seviyorsan veya ardına iyi işler çıkabiliyor. Şimdi mesela bu dönerin etini yapmak için iyi bir kasapla anlaşırsın veya uygun fiyatlı bir kasapla anlaşırsın. Etini alırsın, yersin ama işi daha kaliteli, daha iyi yapacağım. Ticari kazanç tabii ki olsun ama yine de ben insanlara lezzetli bir ürün vereceğim dediğinde iş durumu biraz farklılaşıyor. Adamlar işte ne yapmış? Kendine bir tesis kurmuş. Üretim yapıyorlar. İşte arka butonu kullanıyoruz diyorlar. Bunun marinasyonu için özel bir şey yapıyorlar. Bu olayı farklı bir hale büründürüyor. Zaten ne olursa olsun ticari olan mekanlar bir yerden sonra büyüme, büyümesi kesiliyor. Ama bu tip mekanlar da daima büyüyor. Hep bunu gördük. Yani fiyat çok önemli olmuyor belli bir yerden sonra. Önemli olan kalite oluyor, önemli olan lezzet oluyor, önemli olan hizmet oluyor. Bu anlamda bu tip mekanları daha çok böyle siz tercih ediyorsunuz. Bizlere de tavsiye ediyorsunuz. Burada sizin bana tavsiye ettiğiniz mekanlardan bir tanesiydi. Şimdi döner her tarafta yemişimdir. Yani Artvin'de de yemişimdir, Kars'ta da yemişimdir, Erzurum'da da yemişimdir, Erzincan'da da yemişimdir. Her tarafta farklı şekilde yapıyorlar. Bursa'da da yemişimdir, Batı'da da yemişimdir. Herkesin kendine has bir farklılıkları var. Genelde temelde aynı ama birkaç şey farklılaştırılarak mesela Erzurum'da yediğimde Hacı, Hacı Baba'ydı sanırım, emin değilim ama orada yediğimde mesela içinde reyhan vardı. O reyhan o tadı bastırmıştı. Birçok kişi için çok lezzetli, çok güzel bir üründü. Ama bana göre etin tadı daha böyle et et gelmeli diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz döner hakkında? Mesela İstanbul'da Tatar Salim bu anlamda benim için çok başarılı bir dönerci. Veya Erzincan'daki Erzincan döner ki benim favorimdir. Bu anlamda çok iyidir bu döner konusunda. Evet abi, etin rayası var derler ya. Etin rayası var. Yağlı, istediğim gibi ve kuyruk yağı olmasına rağmen sası bir koku yok. Gerçekten başarılı. Bir tık böyle tuzluluk anlamında bir tık fazla olmuş gibi ama ama çok lezzetli ve güzel bir ürün yiyorsunuz. Bazı dönerleri yediğinizde çiğnemeye bile, çiğnemekte bile zorlanıyorsunuz, kötü döner. Ama genelde ben en iyi yerleri seçmeye çalışıyorum. Kendim için özellikle. Öncelikle kendim için, sonra sizler için. İyi yemek yediğimde mutlu oluyorum. İyi yemek yediğimde sağlıklı oluyorum. Sağlığım bozulmuyor. Yani mesela diyorlar ya çok et yersen sağlıksız olursun falan diye. Yani benim kadar et yiyen yoktur ama iyi et yediğinizde, kaliteli et yediğinizde bu oran düşüyordur diye düşünüyorum. Mesela dönerci çok var. İşte on liraya yüz yirmi gram. İşte hala öyle mi fiyatlar bilmiyorum. Çok önceden videosunu çektim diye o fiyat aklımda kalmış. Mesela on liraya on iki liraya döner veriyorlar. Yani bunun mantıksal anlamda mümkünatı yok. Çünkü bakıyorsunuz etin fiyatı belli. E işte iş yerinin maliyetleri belli. O fiyatlara düşmesi mümkün değil bir durumun. Burada da yüz altmış grama, grama <laughs> kırk lira bence ideal. kırk liraymış bu arada fiyatı. Yancılar da önemli. Özellikle mesela etin yanında verilmesi gereken salatalar var. Neden? O etin e, işte kana karışacak e, kötü durumunu biraz önlesin diye. Bu da önemli. Adana salatasının mesela çok verilmesinin bir sebebi de odur.
Şimdi dönerde benim için ne önemli? Bir, etin kokusu ve damakta bıraktığı raiha. İki, yağlılığı. Üç, çiğneme durumundaki kolaylık. Etin damakta bıraktığı lezzet oldukça iyi. Kolayca çiğnenebiliyor. Yumuşacık olmuş, yumuşacık bir hale gelmiş. Ardından dediğim gibi kötü koku yok. Yani kuyruk yağı var ama kuyruk yağının kötü kokusu yok. Etin böyle ağır bir şeyi vardır geri planda. O yok. Yani et yemeyen birine bile burada rahatlıkla yedirebilirsiniz. Çok seveceğini umuyorum. Tabii ben bunu söylerken vejetaryenlerden bahsetmiyorum. Veganlara, vejetaryenlere saygım sonsuz ama et yemek çok güzel. Onlar bana arada bir şey yapıyorlar. Belgeseller yolluyorlar. Birini izlemiştim hakikaten o belgeselden sonra acaba veganlık düşünsem mi diye düşünmedim değil ama bizim beslenme alışkanlığımıza hiç uygun değil. Bir kere insan yaratılışı bakımından avcı toplayıcı. Yıllarca böyle tamam toplayıcılık yapmışız, e, şey de almışız ama e, şeyde sebze de almışız ama, ama asıl olayımız bizim avcılık. Bundan gelmeyiz. Yani bence insanlığın yapısına bile uygun değil. Ki zaten İngiltere'de bir tane çift, vegan bir çiftmiş. Çocuğu vegan beslemeye kalkmışlar. Hastaneye kaldırmışlar. Devlet çocuğu aileden almış kötü besliyorsunuz diye. Saygımız sonsuz ama biz yine döner yemeye devam edelim. Şu ayranla bir tadına bakayım. Oradan videoyu kapatalım. Ne ilk ayranı? Bu da güzel. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatalım. Bu arada içecek konusunda şöyle bir dipnot düşeyim. Gazlı içecekleri zaten uzun yıllardır tüketmiyorum. Yani toplasan son beş senede bir litre kola içmişimdir. O da zorunluluktan ya da çok canım istemiştir falan. E, içmiyorum.
Ayran ve şalgam içiyorum. Artı ayran neden bu da e, sütte de laktoz var ya, o da şişiriyor. Şalgam bence dünyanın en güzel içeceği. Bol bol şalgam için, Adanalı olduğum için söylemiyorum ama bol bol şalgam için hem çok sağlıklı, hem ucuz, hem de acayip lezzetli. <laughs> Şalgam konusunda da bence diretin. Maalesef paket şalgamların bazen lezzeti kötü ama genelde iyi. Burada da videoyu sonlandıralım. Ee, Ankara Ankara'da e, gezmeye devam edeceğim bugün. Farklı bir şeyler bulabilirsem sizlere yayınlayacağım. Şimdi e, videoyu kapatırken her zamanki klasiğimizi söyleyeyim. Abone değilseniz hala şu abone sayımızı bir arttıralım. Abone ol tuşu aşağıda. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.